Şimdi bir hikaye anlatayım. Bir playoff maçımız var. Antrenörle arkadaşlarımla beraber maçtan bir gün önce çay içiyoruz. İstişare ediyoruz. Bir tane sevdiğim bir abim geldi, dostumuz. Ne oldu dedi ya, bir şey mi oldu, cenaze mi var dedi. Hayır dedim. Benim antrenörler stres içinde görsem maçtan bir gün önce arkadaşlarım. Ya dedi sizi oyuncu görse dedi eyvah der dedi ya. Biz maçı mı kaybettik, ne oldu derler dedi. Bakın çok önemli. Mesela Mustafa Deniz'in en önemli işi, işi hani taktik ya dört yer yok der böyle oyuncusuna karşı, kamuoyuna, taraftarına karşı hep güven içerisindedir.
Güven değil mi?
Yani İsmail Kartal'ın mutlak surette ki elinde sana yardımcı olabilecek var ki Tadiç bugün yardımcı oldu.
Karakterde oyuncular.
Oldu, onu söyleyelim. Onun dışında da şu anda Fenerbahçe'de gördüğüm eksiklerden birincisi bir, savunma lideri yok. Mesela Galatasaray'ın ikisi de lider tipli oyuncular. Hem Davinson Sanchez hem Abdülkerim. İki, merkezde Fred gibi oyun lideri olmayınca da ya on dakika iyi oynuyor ya on dakika kötü oynuyor. Yani bütünlük olmuyor. Ben kalbi dedim Fred için. Niye kalbi dedim?
Evet.
Şimdi standle idare ediyor dedim. Zor maçlara kadar ki yine de şöyle şu iki maç dört puan bir lider girmek, Fred'in de döneceğini hesaplayacak olursak min, maksimum Beşiktaş maçında Fenerbahçe'nin tekrar bir oyuncuyla çok oyuncu olarak gördüğüm için ritmini bulacağını düşünüyorum açıkçası.
Haftalar ilerledikçe daha net gözüküyor. Bir de ilk yarı sonuna kadar bir tek Sivas'a gidecek değil mi?
Yok, Sivas'ta yine içeride oynuyor.
Ha, Galatasaray gidecek Sivas'a o zaman. Deplasman.
Ben yani şöyle e, açık söyleyeyim sana. E, Galatasaray Fenerbahçe, Fenerbahçe Galatasaray maçı Kadıköy'de değil mi maç? Evet. Lideri bakın o maçı o maçın akşamı maç on dokuzda ya.
O maç.
Saat yirmi birde biz buraya program girdiğimiz zaman ligin ilk yarı lideri belli olmuş olacak. Bir hafta sonra ikisini de kazanabileceği maçlar var. O yüzden de o maç liderlik maçı olacak. Oraya kadar da çok ciddi bu oyununa rağmen ki Galatasaray'ın oyunu biraz daha öne doğru gidiyor.
Kayseri'ymiş bu arada.
Efendim?
Fener'in Fenerbahçe'nin gideceği deplasman Kayseri.
Evet. İşte Allah'tan bu maçları kazanıp tekrar söylüyorum bir oyuncu üzerinden çok gidiyor olabilir ama Fred'in çok oyuncuyu sol bekini etkiliyor. Sol öndeki oyuncu etkiliyor.
Santrafor
Dzeko'yu çok etkiliyor. Çok etkiliyor. Szymański tek başına ceza sahası koşuları yapmaya çalışan bir oyuncu. Fred öyle değil. Fred savunmayı da dinlendiriyor, hücumu da dinlendiriyor. Bir de önemlisi dinlenmeyi setle de yapabiliyor bunu. O yüzden üç maçtır oynamıyordum. Bir de Avrupa maçında e, zor kazanan bir Karagümrük maçı, bir ma iki mağlubiyet ve bir beraberlikle çıkan bir dört haftalık serüven.
Evet. Evet, Avrupa'da alınan bir tanesi.
Evet.
Şimdi e, Perşembe günü de Nordsjælland, Danimarka'ya gidiyor.
Zor maç. Çok zor maç.
E, yani puan alırsa bitirecek işi orada Fenerbahçe.
Ya ben ben e, çıkacağını düşünüyorum.
Yine bile büyük avantajı var.
Yani birinci olması e, benim için önemli.
Evet, e, tabii liderlik.
Mart, Mart'ı görmesi. Kaybederse lider olamıyor mu?
Ee,
Ama zor maç oynayacak, onu e, gözüküyor yani.
şöyle hocam, Fenerbahçe'nin dokuz, Nordsjælland'in yedi puanı var. Yani mesela bir puan önüne geçer Nordsjælland.
Ha. Son maç mı bu?
Hayır, bir tane daha var sonra.
İşte e, o, e, Allah'tan onlar puan kaybetmiş geçen gün.
Ama onu da kazanırsa işte yedi puandalar, iki puan gerideler.
Berabere kaldılar değil mi? Evet, içeride puan kaybettiler onlar. Bir bir bitti. Vasat bir takımla, Tırnava takımıyla.
Ee, şeye, Tırnava'ya puan verdi Sparta.
Evet. Ee, tabii ki İsmail Kartal'ın ve camianın birinci hedefinin burası olduğunu söyleyebiliriz. İsmail Hoca'nın ki kendine uzun bir senedir onuncu yıl şampiyon olmayan takımı bu sene şampiyon e, olmasını iste, istediği için de ama yine de bakıyoruz on üç haftada kaybedilen sadece ve sadece iki takım açısından beş puan var.
Potaya sok. Evet, bir beraberlik.
Tabii sadece stresin taraftarda eyvah gelin bu sene dedirttirmemesi lazım. Oyunun son iki maçı Adana'da dahil olmak üzere bu maça baktığımız zaman özellikle bu maçta Kadıköy'de hiçbir maçı son yirmi dakika böyle oynamadı. Beraberliği yok Trabzon maçı dışında, mağlubiyet dışında. Her maçı beş atsa, dört atsa, iki, üç, üç iki diyese aradı.
Sonuna kadar bir, bir fazlasını aradı.
Ama bugün işte bu işte psikolojik son haftalara girme psikolojisi erken geldi Fenerbahçe'ye.
İlk defa evet son.
Bu olmamalı.
Hocam çok net rakamlar bu söylediğinizi destekliyor. İlk yarı sonunda hatırlayacaksınız. altmış küsüre altmış yediye otuz üçtü.
altmış yedi otuz üç.
elli dörde kırk altı bitmiş. İlk yarıda bir tane gol evet. pozisyonu, bir golü vardı Karagümrük'ün.
Bu arada baskılı oynamak zorunda olduğun için de ilk on on beş dakika topa daha fazla sahip oldun.
İkinci yarıda dokuz dokuz şutlar. Tabii olur.
yetmiş otuza döndü maçın ikinci yarının başında. iki biri buldun ama yine oyunu
elli dörde kadar geriledi. Bir de şutlar dokuza dokuz kaleye mesela. Beni şaşırtan, yani çok az şutu var Fenerbahçe'nin kaleye.
yani bugün, bugün özellikle ilk yarıda direkten Szymański'nin şutu dışında ama dedim ya bu çok panik halinde oynuyor. Fenerbahçe gibi artık böyle tecrübeli bir takımın bunun temel sebeplerinden biri de İsmail'in de Crespo'nun da yaratıcı pası pe- pek yok. Zaman zaman İsmail savunma arkasına atar. Şimdi Dzeko da hiç serbest kalamıyor dikkat ediyorsan. Çünkü çok uzak oynayan iki tane ön libero, çok evet. uzak oynayan iki kanat oyuncusu var. Bunlara bir de sağ bekin o sayede olmadığı için bugün Mert Müldür kontrollü çıktığı için de e, destek destek de alamıyorlar.
Destek de az orada.
Onun için de bugünkü oyunlar unutulacaktır. De, kazanırken ders alacaksınız, kaybederken ders.
Evet. Tabii skor hatırlanıyor.
Şimdi biz yirmi, yirmi sekizinci haftayı konuşurken Karagümrük maçını herkes unutacak. Üç cepte. Fenerbahçe için bugünler erken başladı diyorum. Oyununu düşürmemesi gerektiğini düşünüyorum. O da sanki tekrar İsmail Kartal'ın Fred döndüğü zamanki oyun şablonunu, yani şunu söyleyeyim, Fenerbahçe artık iki ön libero oyunu oynayamıyor. Kısır kalıyor. Net konuşalım.
Hücumu çok kısa üretimi.
Zayt Crespo da İsmail Zayt, İsmail Crespo olmuyor yani.
Peki bir sorun var hocam. Bu siz tahtada gösterirken aklıma geldi. Szymański İrfan yapıp Cengiz'le
Nasıl Szymański? Şu anda Cengiz doksan dakika oynayacak durumda değil.
yani hı, veya Kent Kent
Maalesef Cengiz çok efendim. Şöyle gördüğüm tablo Kent devre arası gidecek gibi çünkü tutmuyor. Bakın bazı teknik adam tutmayabilir bir antrenörü. O yüzden de
e, Sheffield United'a gidecek haberleri çok sık yazılıyor.
ya şöyle kaybet ben onun şu andaki kapasitesinin daha önemli olduğunu düşünüyorum. Örneğin nasıl söyleyeyim, bir örnek vereyim sana bir oyuncuyla ilgili. Sürekli oynayan mesela Tadic kadar performans alsa, maç sayısının yüzde altmışını alsa ben Fenerbahçe'nin ihtiyacı olduğu mesela oyunun son bölümünü düşün bugün veya Adana'daki son bölümünü düşün. Fenerbahçe'nin topla hızlı oyuncusu yok. Bundan dolayı Cengiz alındı ama hiç hazır durumda değil. İrfan Can da geniş otuz metrede kuvvetliyken topla gider ama kontratakta toplu topsuz koşulacak bir tane oyuncusu var. O da topsuz koşucu Joshua King, o da sakatlıktan yeni çıktı.
E, bugünkü on biri bir dakika verir misin? Yalkın hocamıza ben orada e, şöyle demek istiyorum. Hocam dün hatırlıyor musunuz? E, Mertens'in bu tür maçlarda oynaması lazım. Yani maçın zorluğu.
Evet. Ha bu
Şimdi burada hani şunun şuna gerek var mı? Yani İsmail, İrfan, Szymański, Kent.
bir daha söyle.
Yani diyorum ki şey yok ya Fred. İsmail burada, Szymański, İrfan, Kent burada.
Şöyle e, dört, evet dört üçün merkezinde merkezinde İsmail.
Aynı dört üç üçü dön, dört üç üçe dön. Evet, dön ilk on bire dönsene.
Evet. Solunda İrfan Can, sağında e, Szymański diyorsun.
Szymański oraya da Kent'i koysak mesela.
Şimdi İsmail Hoca, bak şimdi bunları mutlaka hoca da düşünecek.
Heh, şu işte şu.
Evet.
Yani bu Szymański, burada İrfan, burada Kent.
Burada İrfan Can. Burada da Kent daha.
Daha iri üretici.
Şimdi bakın tekrar biraz önce söylüyorum, tutmuyor Kent'i. Bizim bakışımızda onun farklı olabilir. Fakat senin mantık olarak oynayabilirliği olduğu için bu oyuncuların, ama İsmail Kartal her ne olursa olsun iki tane iç oyuncuyu, sekiz numarayı en azından birisinin daha böyle orta saha olsun istiyor.
Hı hı.
Aslında İrfan Can Başakşehir'deki günlerde oynuyordu orada.
E, orayı oynuyordu. Evet.
Ama iki tanesini İsmail Kartal'ın tarzı bu. Yani iki tane e, ofansif sekiz numara oynatmayı sevmiyor. Fred'i zaten tam bana göre tam sekiz numara. Szymański tam sekiz numara değil. O yüzden de ne İsmail'den sekiz çıkartırsın ne Crespo'dan çıkartırsın.
Evet, o biraz daha ona doğru.
Bakın.
Ama bu söylediği, yani daha doğrusu bu o, takdiri hocanın Trabzon maçı tamam, Beşiktaş tamam.
Ama diyorum ya İsma, İsmail Hoca'ya İsmail Kartal'ı bakın.
Ama Karagümrük'le oynarken bu riski alamayacaksan hangi maçta alabilirsin?
İsmail Kartal'ı biz hiçbir zaman iki sıfır gerinin olduğunun dışında o üçlü orta sahayı göremeyiz. Onu söyleyelim. Tarzı bu hocanın. Maksimum bir tane Szymański'yi kullanabilir dört üç üçte.
Hocam soyunma odasına sıfır bir girmişsin yani. Bilmiyorum ama çok mu şey ben düşün e yani bu maçta o riski alamayacaksan
Bu da işli yapabilir miydi diyorsun. Ama yapmayarak haklı çıktı.
Ayrı mesele ama maç çok gitti geldi yani.
Ya şu, şimdi tekrar altını çizelim.
İkinci yarıda Karagümrük daha iyi oynadı bence.
Bir kere, bir kere şimdi oynamayan oyuncular üzerinden gittiğimiz zaman hakikaten de şimdi kulübeye baktığımız zaman sezon başındaki kulübeyle şimdiki kulübe çok farklı.
Tabii sayayım hocam yok. Tabii.
Sezonun devamında, sezonun devamında çok direkt olarak on bir oyuncusu oynattığı için diğer oyuncuları Avrupa'da görebildi. Benim gözümde çoğu sınıfı geçemedi. Hoca da öyle görüyor. İşte dönüşlerinde takıma Zayt, Crespo her şeye rağmen verim alamıyorsunuz. Hatta Joshua King de bir Avrupa'da kıpırdandı ama şimdi o da geriye düştü. Hala Cengiz hazır değil. Tekrar İrfan Can'la ilgili bir daha söyleyeyim. İrfan Can çok iyi bir sezon geçiriyor ama biraz sallandığını görüyorum. Çok çabuk. Yani şimdi diyeceksin ki İrfan Can kötü mü oynadı? Değil. Ama İrfan Can'ın iyi oynadığı maçları düşünelim.
Arada fark var.
Bir de Fred yokken diğer oyuncuların temposunun düştüğü için de e, söylemek lazım.
O herkesi daha iyi gösteriyor.
Şimdi Tadic'in attığı iki gol, biri penaltı olmak üzere Tadic'i sahada tutan sıfır birde tamam tutarım, ben de tutarım. Yani bir tane duran top olur gider bir vurur gol yapar. Ama onun dışında da hiç bugüne kadar yedek kalmadığı için, yani daha doğrusu dinlendirilmediği için de Fenerbahçe'nin oyununda yavaşlama gitti.